Merhaba kuzular. Bugün şimdi bahçeden örnekle size nasıl ders çalışmalı aslında onu anlatacağım. Bir sınava nasıl hazırlanmalı. Şimdi bu alanda aslında bol bol ot görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Fakat bekle bir. Evet, şimdi burada ne görüyorsun? Burada çapaladım, hazırladım, açtım. Bir tane börülcemiz çıkmış. Ben bunun otlarını temizlemeseydim bu kesinlikle ayağa kalkıp büyüyüp bana ürün vermezdi. Defalarca çapa yapıyorum bunu büyütmek için. Defalarca su veriyorum. Defalarca tabii ki doğal gübre veriyorum. İşte ders çalışmak da sınava hazırlanmak da böyle bir şeydir. Beyninize bilgiyi koyduğunuz anda her şey bitmiyor. O bilgiyi canlı tutmak, o bilgiyi beynin kalabalığında böyle dinç tutmak için sürekli tekrar etmelisin. İşte ders çalışmak böyle sabır ve emek isteyen bir iş. Aynı bu börülce gibi. Bir de sosyal mesajımızı verelim. Ne olursan ol, doğadan kopma.